21 Şubat'ı 22 Şubat'a bağlayan gece antidemokratik bir iç güvenlik harekatı oldu. Demokrasiye aykırı, insan haklarına aykırı, hukukun üstünlüğü ilkesine aykırı, özgürlüklere aykırı, Türkiye'ye ve AB'ye yakışmayan bir iç güvenlik harekatı. Yönetim tarzı da öyle. Ama aynı gece bir de dış güvenlik harekatı oldu. Bir ay önceden kararlaştırılan bir operasyon niye o gece uygulamaya kondu? Hangisi hangisini gündemden düşürmeyi amaçladı? Dış güvenlik harekatı oldu da ne oldu? Sınırımıza 37 kilometre mesafedeki ecdat yadigarı bir türbeyi sıfır noktasına taşıdık. Sayın Başbakan Dışişleri Bakanı iken komşularla sıfır politikası demişti. Türbeyi sıfır noktasına getireceği hiç aklımıza gelmedi. Sayın Milli Savunma Bakanımız da daha gitmesi daha kolay, hiç değilse gider bir dua okursunuz diyor. Oraya kadar gidilmesine gerek yok. Ankara'da Hacı Bayram'a getirin, İstanbul'da Eyüp Sultan'a getirin. Daha çok kişi gitsin, daha çok ziyaret edilsin. Ecdadımıza daha çok dua Fatiha okuyalım. Hatta İstanbul'da olursa daha çok turist bu görevi yerine getirir. Böyle zafer gibi sunulan kaçış öyküleri milleti de, milletin temsilcileri olan milletvekillerini de kandıramaz. O bakımdan bunu da fevkalade yadırgıyoruz.